Perşembe akşamı bisikletçileri 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kapsamında bisiklet turu düzenledi. Yalova Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü önünden başlayarak polis korteji eşliğinde devam eden etkinlik Yalova Meydanı'nda son buldu. Etkinliğe katılan bisiklet severleri ve Perşembe Akşamı Bisikletçileri grubunu AK Parti Yalova İl Başkanı Muğlim Bağatar ve Yalova Belediye Başkan Vekili Mustafa Tutuk meydanda karşıladı.
Büyükmüş o kurt be.
İşte sen üç tane kangal gibi besliyorsun erkek çocuğu bir tane.
Başkan Vekili Tutuk da bisiklete binerek tura katıldı.
Haydi.